Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere audio zil panellerinin şifre değiştirmesini göstereceğim. Çok sorulan bir soru. O yüzden ben de bir video çekmeye karar verdim. İlk olarak servis menü şifresini bilmeniz gerekiyor. Ee, servis menü şifresi yıldız kare doksan dokuz doksan dokuzdur. Ee, fabrika çıkış ayarlarında. Ama bunu montaj aşamasında tabii ki değiştiriyorlar. Ee, öncelikle bu şifreyi bilmeniz gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız cihaza reset atmanız gerekiyor. İkisini de göstereceğim ben. Ee, şimdi eski cihazlarda yıldız yıldız doksan dokuz doksan dokuzdur. Yeni cihazlarda, yani daha sonradan çıkan bu panellerde yıldız kare doksan dokuz doksan dokuzdur. İkisini de deneyin. Yani cihazınız eski ise yıldız yıldız diye girersiniz. Yeni cihazlardansa yıldız kare doksan dokuz doksan dokuz olarak girebilirsiniz. Şifremi giriyorum. Yıldız yıldız doksan dokuz doksan dokuz. Kare tuşuyla ilerliyorum. Kullanıcı şifre bölümüne geldim. Yeni şifremi giriyorum şimdi. Şifremi girdim. Şifrem değişti şu anda. Yeni kapı açma şifrem yıldız yıldız yirmi beş seksen oldu. Eğer ki menü şifresini bilmiyorsanız cihazınıza reset atmanız gerekiyor. Bunun için cihazı yerinden sökmeniz lazım. Cihazı yerinden söküyorsunuz. Cihazın arkasında iki tane jack var. Bu jackları ellemeden şurada gördüğünüz bir kırmızı buton var. Bu butona basılı tutuyorsunuz. Şu an basılı tutuyorum. Bakın ekranda böyle karakterler değişiyor. yirmi yirmi beş saniye kadar basılı tutuyorum. Şu an basılı tutuyorum. Ve elim butona basılıyken arkadaki jack'ı söküp tekrardan yerine takıyorum ve butonu bırakıyorum. Şimdi menü şifrem değişmiş oldu. Fabrika ayarlarına döndü cihaz. Yıldız yıldız doksan dokuz doksan dokuz yazdığımda servis moduna girebilirsiniz. Buradan tekrardan cihazın kullanıcı şifresini, daha sonra da servis şifresini değiştirebilirsiniz.